O 40 hadisten bugün payımıza düşen ne bakalım hep beraber.
Hikayelerle 40 hadis.
Marifetli Çocuk. Üç kadın ellerinde sepetleriyle pazardan dönüyorlardı. Dinlenmek için yolun kenarındaki kanepeye oturdular. Çocukları hakkında sohbet etmeye başladılar. Birinci kadın, oğlunun çok hareketli olduğunu, ellerinin üzerinde dakikalarca yürüyebileceğini söyledi. İkinci kadın, bülbül sesli oğlunun şarkılarına herkesin bayıldığını anlattı. Üçüncü kadın onları dinlemekle yetindi. Niçin konuşmadığını sorduklarında, "Benimkinin anlatılacak bir marifeti yok," dedi. Bu konuşmalara kulak misafiri olan bir ihtiyar, kadınların peşinden yürüdü. Sokağın başında kadınlar sepetlerini yere bırakıp yorulan kollarını, ağrıyan bellerini ovuşturmaya başladılar. Onları gören çocukları koşarak geldiler. Birinci kadının oğlu perendeler atarak ellerinin üzerinde yürüyordu. İkinci kadının oğlu bir taşın üzerine oturup annesinin sevdiği şarkılardan birini söylemeye başladı. Diğer kadınlar onu coşkuyla alkışladılar. Üçüncü kadının oğluysa, "Sana yardım edeyim anneciğim," diyerek sepetin kulbuna yapıştı. Kadınlar oradan geçmekte olan yaşlı adama çocuklarının marifetini nasıl bulduğunu sordular. "Ben marifetli bir çocuk gördüm," dedi ihtiyar. "O da annesine yardıma koşan şu çocuk. O, Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifine uygun davrandı." Herkese annesinin hizmetinde bulunmayı tavsiye ederim.
Evet, marifet baba ve anneye, ebeveyne perende atmak, zıplamak, sıçramak değil. Onun için diyor ya İmam-ı Şafii, birinin suyun üzerinde yürüdüğünü <laughs> görseniz ciddiye almayın. İnancına bakın. İnancı sağlamsa mesele yok. Değilse istersen gökte uçtun, kuşlar da uçuyor, balıklar da yüzüyor denizde. Önemli değil. Önemli olan marifet. Marifet faydalı olan bir şey yapıyor mu, yapmıyor mu? Yoksa göz mü boyuyor, ona bakın diyor İmam-ı Şafii Hazretleri. Çok doğru söylemiş. Anne babaya yardım eden çocuk, marifet sahibi olan çocuktur. Allah evlatlarımız iyi zaten de önemli olan ne verseniz, ne verseniz o Biz elimizden geldiği kadarca çocuklarımızı yetiştirmeye gayret edelim inşallah. Evlatlarımız temiz, bozulmamış. Bozmalarına müsaade etmeyin lütfen anne babalar. Lütfen sorumluluk, hırsızlıktan, arsızlıktan, kötülükten, dine düşmanlıktan çocuklarınızı sakındırmaya gayret edin. Kul hakkını öğretin. Adaletli olmasını öğretin onlara. Arkadaşlarına dikkat etmelerini öğretin. Hangi konularda daha dikkat etmeleri gerekiyorsa onları onlara ifade edin diyorum.